Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan merhaba. Bugün Undertale'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kötü sonunda en son Sans'ı içinden geçmiştik. Sans'ın. Ha, ne oldu lan Asgore? Asgore. Ha, onu beni seni uyar çek diyeceğim. Sakin sakin. Savaşmaya hiç gerek yok. Allah Allah.
Allah Allah Allah.
Hmm, çay içerek falan. Çayını da kurabiyeni de başlar lan. Neden sen? Aha. Gitti. Asgore hakkı rahmetine kavuştu. Yardım edebilirim. Yardım edebilirim. Lütfen beni öldürme. Allah'ım. Babam için. Herkes için. Herkes. Al lan. Al. Essela ilahe illallah. Ana chara geldi. Bakıyor öyle. Bak kalemle yüzünü çizerim lan. Hmm, ben Chara. Orada Rüzgar diyor. Aslında Chara'nın ismini değiştirmiş. Teşekkürler diyor. Ruh hastasına bak, ekrandan bize bakıyor. Benim insan ruhum senin azmin. Hmm, burada seçenek. Lan gözlerine bir şey oldu bunun.
Anam hocam lütfen onu benden uzak tutacağım. Kaldıracağım onu. Kaldıracağım onu.
Lan tipi kaymış. Bismillah. Ana bana diyorum. Chara burada oyunu çökertiyor zaten. Şimdi burada beş veya on dakika bekliyorduk herhalde. Yani ben o, o dakikaları bekleyip geliyorum.